Kalede yaşayanlar için evler yapmak istiyorum. Bu şekilde olursa güzel olur mu acaba? Bilmiyorum, bir bakalım. Göl manzaralı. Bayağı güzel. Hepsi uyuyor. Bir meraklı bana bakıyor. Rahatsız olmayın. <laughs> Kapatayım kapıyı da üşümeyin. Nasıl? Güzel mi? Koğuş gibi oldu orası. Bak kedi de varmış. Heh. Mars gel oğlum gel. Gel. Şşt, şşt. Sana diyorum. Hop. Bakmıyor bile ya. Uy. Bir ses duydum sanki. O neydi öyle? Bunlar da dinozor yumurtası. Ejderha da olabilir. Bakalım ne çıkacak içinden. Örümcek örümcek ne yapıyorsun? Şşt, sana diyorum. Kırmızı gözlü. Üü, bir sürü gözü var. Uy, o ne öyle? Abone olmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Beğenirseniz de sevinirim. Teşekkür ederim. Görüşürüz.